Çoğumuz mesela gelen arkadaşların istasyon ekibi maşallah aslanlar gibi sahadaydı günlerce. Çoğu da şahit olmuştur. İnsanlar hep şunu söylediler. Biz kendi ellerimizle bunu yaptık dediler insanlar. İnsanların çoğu bunu söylediler. Niye? Çünkü ortada dönen faizle ilgili, şahsi günahlarla ilgili o bütün o çalkantıları insanlar biliyordu. Değil mi? Ne yaptık? Ev kiraları. 5 bin liraya da nasıl veriyorsun kiranı dedi bir komşumuz. Doğru söylüyor ya. Öbür adam 10 bin liraya vermiş. Ben niye 5'e veriyorum? Enayi miyim dedik. Tuttuk kirayı 10 bin lira yap. Arttırdık kendi elimizde. Ya nerede bir meczup varsa onun meczupluğuyla alay ettik. Dalga geçtik onu. Nerede bir ahmak birisi varsa şu dünya hayatında çiviyi eline alıp çekiçle bir çiviyi çakamayacak kabiliyette bir işe yaramayacak adam aldı babaannesini, anneannesini kameralara çekerek gece gündüz evimizin içine soktu. Biz ne yaptık? Kahkaha attık buna. Pis şeylerin tadına mı baktırmadı babasına? Biz de bunları tek tek aldık, izledik, onayladık ve buna bir de kahkahayla mühür vurduk. Çok güzel, devam et. Yeni videolarının devamını gelmesi için kardeşim seni takipteyim dedik. Bunun yanı sıra bir sürü hoca bangır bangır bağırdı. İbadetler için bağırdı. Allah'a koşmak için bağırdı. Hepsini kulak ardı etti. İmamlar bizi sürekli çağırdılar değil mi? Her defasında kulağımızı kapattık, gözümüzü kapattık, bilmiyoruz, duymadık, işitmedik dedik değil mi? Annesiyle, babasıyla, akrabalarıyla, büyükleriyle dalga geçen, bakın daha mahremiyetini gösterenleri söylemiyorum bile. Bu kadar şeye ne yaptık? Sukut ettik. Bir de tasdikledik üstüne.